bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunun ikinci haftasındayız. Lige mağlubiyetle başlayan iki takım Altay ve Trabzonspor kozlarını İzmir'de paylaşıyorlar. on altı Ağustos günü Alsancak stadında oynanan ve Muhittin Boşat'ın yönettiği maçta Sakıp Özberk'in Altay'ı Gordon Milne'nin Trabzonspor'una karşı.
İki ekibin de puana ihtiyacı var.
Vallahi biz kazanmak istiyoruz. İnşallah centilmence maç olur ve kazanan taraf biz oluruz.
Vallahi Trabzon'un gücü belli, bizim de gücümüz belli ama biz iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Çünkü geçen hafta kaybettiğimiz bir maç var. İnşallah puan alacağız. Yani yenmeye çıktık.
Evet, rakibimiz zor durumda. Bize ona rağmen geldiler. Biz de kendi sahamızda galibiyetle başlamak istiyoruz. İnşallah bunu başarırız. İyi maç olsun diyorum.
Çok sıkı bir doksan dakika bekliyor sizi.
Tabii zor çünkü lige kötü başlangıç yaptık. Bunu telafi etmek için maçı kazanmak zorundayız. İnşallah kazanacağız.
Evet, gerçekten çok moralsiziz. Bu maçı kazanıp hem moral hem her şeyi kazanmak istiyoruz.
Göreceğiz neler yapacağımızı. Kazanmamız gereken bir maç. Biz de onun için oynayacağız.
Trabzonspor çok güçlü bir rakip ama biz de dişliyiz. Biz her takıma karşı kazanmak için oynuyoruz. Ee, tahmin ediyorum ki e, iyi netice alacağız.
Biz e, maalesef iyi bir başlangıç yapamadık. Ama zannediyorum e, Trabzonspor toplanacak ve bugün e, iyi bir oyun sergileyecek.
İki yaralı aslan, ilk haftanın iki mağlubu karşı karşıya. Evet, mücadele Altay başlatıyor. Rada. Mehmet ortaladı. Şut pozisyonu arıyor Trabzonspor karşı kalede. Orhan'dan Abdullah'a. Orta, arka direğe Vugrinec yükseliyor ve top filelere gidiyor. Şanver'in üstünden geçti.
Vugrinec Şanver gibi tecrübeli bir kaleciyi burada mağlup ediyor ve Trabzonspor bir sıfır önde beşinci dakika. İşte gol öncesi adeta Vugrinec havada asılı kaldı. Şanver biraz çıkmıştı. Ne topa çıkmıştı ne gol çizgisinde kalmıştı. O da bir anlamda e, golü yemesine neden oldu. İşte Vugrinec herkesten yükseğe çıkıyor. Serkan Dökme bir ara pası İlhan'a gelmiyor ve Trabzonspor hata alıyor. Recep. Vugrinec ileride yalnız, şimdi çoğalıyor Trabzonspor. Selahattin solda, Recep sağda. Vugrinec kendi vuruyor, direkten geri geldi. Gerçekten muhteşem bir şut Vugrinec'ten. Teberen, Teberen vurdu, sekti ve offside bayrağı. Top filelerde ama İlhan'ın pozisyonu offside. Tekrar izliyoruz. Teberen topa vuruyor. İlhan Trabzonspor savunmasının arkasında kalıyor ve offside. Kenan'la Altay atağa başlayacak. Trabzonspor orta sahası kaldı. İlhan. İlhan offside bayrağı havada. Top filelerde ama hayır diyor. Saniyeler öncesinde offside düdüğünü çaldı Muhittin Boşat. Serkan Dökme. Talat Brkic yükseliyor. Miloševski'nin yumrukları. Sert bir vuruşla ağlara gidiyor top. Murat Alaçayır beraberlik golünü atan isim. yirmi dokuzuncu dakika, işte Altay tribünleri. İşte golün gelişimi. Brkic vuruyor. Miloševski'nin karambole çıkardığı yumruklar ve Murat Alaçayır'ın mermi gibi vuruşu o kalabalık arasından geçiyor. Direğin dibinden filelere gidiyor. Durum bir bir. Evet, gol kale arkasından nasıl görünüyor? Bakın Kadri oraya karambole girmişti. İşte Murat Alaçayır'ın sağ üst volesi. Kenan kale ağzına indiriyor. İbrahim Buhari ve top filelerde. iki bir Altay öne geçiyor İbrahim Buhari. Sürpriz bir gol. İşte uzun top Kenan'dan. İşte Talat Brkic yükseliyor. Vuramıyor ama İbrahim Buhari Miloševski'yi çok zor durumda bırakıp golü atıyor. Zor pozisyon. Ayağının üstünü iyi kullandı. kırk dördüncü dakika Recep kaptı. Recep, Recep sağdan Mehmet bindiriyor. Talat'tan döndü yine Mehmet. Bu defa yine Recep. Şimdi Abdullah. Abdullah sert vuruyor. Şanver'den geldi. Talat kaçırıyor topu.
Tekrar Orhan ve Muhittin Boşat ilk kırk beş dakikayı bitiriyor. Altay iki, Trabzonspor bir. Çabuk kullandı Abdullah. Orhan'ın önüne. Orhan tehlikeli biçimde geliyor. Orta kale ağzına geliyor ve top filelere gidiyor. Mükemmel bir vuruş gördünüz Mehmet. Orhan'ın çapraz ortası arka direğe gitti ve durum iki iki oluyor. Golle başlıyor Trabzonspor. İyi atak, mükemmel bir vuruş. Mehmet'ten geldi. Beraberlik golü. Ekranlarınıza yansıyan biçimde izledi. Şimdi Trabzonspor yine geliyor rakibin üzerine. Vugrinec gol pozisyonunda dışarıya gidiyor. Yine orta sahadan uzun bir top. Talat Brkic kafayı vuramıyor. İskender. Oo, çok sert bir hareket. İskender rakibini bir fake ile yanıltmak istedi ve kendini adeta Talat Brkic'in tekmesine uzattı. Abdullah. Orhan boş alana girdi. Orhan şut pozisyonunda dışarıya vuruyor. Sağ ayağına düştü. Bu arada taban var diyor. İstediğim gibi vuramadım Orhan. Muhittin Boşat da devam dedi. İşte Orhan, bir Kadri'nin ayağı var orada. Serkan Dökme. İlhan. Bir ara pası daha Murat Alaçayır, offside bayrağı ve düdüğü. Çetin boş alana giriyor. Bir çalım Vugrinec'ten. İkinci çalım aynı oyuncuya. Ara pası Çetin, Teberen, Şanver ve devam ediyor karşılaşma. Orta, kale ve gol oluyor. Gol oluyor. İnanılmaz bir gol. Çetin mucizevi bir gol attı. Neredeyse sıfırdan vurdu ve durumu üç iki yapıyor Trabzonspor lehine. Teberen, Şanver, Çetin. İşte böyle buluştular. Top dışarı çıktı zannetti. Şanver elini kaldırdı. Bakın Çetin'in akıl dolu vuruşuna. Çok klas bir sol ayak ve durum Trabzonspor lehine dönüyor. üç iki. Orhan çabuk oynuyor. Ogün önüne aldı topu. Gol pozisyonu ve Ogün dört iki oluyor karşılaşma. Ogün orta sahadan çıktı, ileriye gitti ve golünü attı. İşte Orhan'ın çabuk oynadığı an Ogün çok soğukkanlı topu önüne çekti. Sonra golünü attı. Durum dört iki oldu.
Gol kale arkasından ekranlarınıza geliyor. Kenan yükleniyor. Murat Alaçayır, İlhan, İlhan, Pascal gol pozisyonunda vuruyor ve Miloševski çıkarıyor o topu. Bir ara pası Murat Alaçayır bir kez daha deniyor. Kafa kale ağzına, üst ağlarda. Vugrinec kendi geliyor. Çalımlar, bir çalım daha. Çetin arada bir çalım daha atıyor çaprazdan ve top filelere gidiyor, beş iki oluyor. Son derece ilginç. Denk bir mücadele ama Trabzonspor fırsatçılığını gösteriyor. İşte pozisyonu tekrar izliyoruz. Vugrinec çalımlar, çalımlar, çalımlar bir ara takılır gibi oldu. Ama burada Çetin kaleci Şanver'i yanıltıyor. Çaprazdan sıfırdan topu filelere gönderiyor. beş iki karşılaşma. Bir başka açı Orhan, Teberen, bir çalım daha Kadri ve Çetin devreye giriyor. O da kaleci Şanver'i devre dışı bırakıyor. İlhan yirmi metre bir ara pası Pascal vurdurmuyor savunma. Şimdi pozisyonu izliyoruz. İskender'in müdahalesi var topa ve Muhittin Boşat bu ilginç mücadeleyi bitiriyor. Trabzonspor Altay deplasmanında beş ikilik galibiyetle üç puanla tanışıyor.
Hissettin mi gol atacağını? İki çok kritik gol attı.
Ya bildiğiniz gibi iki haftadan beri oynamadım. Yarım saat girdim, takım için her şey yapmaya çalıştım. İki gol attım, mutluyum.
Çok ihtiyacınız olan bir üç puan aldınız.
Gerçekten çok ihtiyacımız vardı. Tabii ki bizi hor görenler herhalde görmüştür bugün Trabzonspor'u. İlk yarı gerçi biraz zorlandık ama Trabzonspor bundan daha daha iyi olacaktır. Herkese de bu sinyal olsun.
Bizim için tabii ki puana çok ihtiyaç vardı. Çünkü kötü bir başlangıç yaptık. E bunu düzeltmek için de buradan galibiyete dönmemiz gerekiyordu. İlk yarı iki bir mağlup bitirdik ama ikinci yarı istediğimiz sonuca ulaştık. İnşallah sonu gelecek diyorum çünkü iyi bir başlangıç oldu bize.
İyi oyundan çok galibiyete ihtiyacımız vardı dediğiniz gibi. Mutluyuz, ne diyeyim.
Çok kart görüyorsun de biraz sinirlilik var mı Abdullah?
E yok. Herhangi bir şeyim yok.
Bizim için önemli olan buradan galip gelmemizde. Galip geldiğimiz için de çok mutluyuz. İhtiyacımız vardı. İhtiyacımız olan bir galibiyetti bu bizim için. Ee, tabii arkadaşları kutluyorum. Özellikle Altay gibi bir deplasmandan iki bir mağlup içeri girip e, arkadaşlarım kendini toparlaması çok çok güzel bir olaydı. İnşallah çıkışımız sürecek.
Maçın başında hakikaten de e, çok gol yedik. Ama bu golün etkisinde takımımız çok fazla kalmadı. Sürekli ilk yarı boyunca oyunun kontrolünü elimizde tuttuk. İki gol bulduk. Pozisyonlar yakaladık. Ve bütün ikili mücadele kazanan taraf olduk.
İkinci yarıda yediğimiz gene maçın başındaki şok gol maalesef ilk yarıdaki gibi kısa toparlatmadı bizi. Oldukça sarstı. Oyun dengeli bir biçime gelmişti. Ama üçüncü golde hakikaten de yaptığımız hata affedilir cinsten değil. Bunun etkisinden de takım maalesef maçın sonuna kadar kurtulamadı.
So for morale, good, good, good result for morale.
E, moral için iyi bir sonuç oldu.
A big relief for the players and, and the supporters.
E, oyuncular için büyük rahatlık oldu, e, hatta taraftar için de.
And so inshallah devam et from this situation now.
E, İnşallah bu durum devam eder.